Merhabalar arkadaşlar. iki bin yirmi iki, iki bin yirmi, on sekiz ve iki bin on altı K P S S ORTAÖĞRETİM Matematik köklü sayılarla başlıyoruz. Bundan sonraki çekeceğimiz videolarda da üslü sayılar, ondalıklı sayılar, rasyonel sayılar, kavramlar, bölünebilme kuralları gibi gibi e, hepsinin çekimlerini inşallah bugün e, ya da yarın en kısa zamanda hepsini gerçekleştireceğiz. Şimdi sorumuza başlayalım. Arkadaşlar köklü ifadelerimiz var. Şimdi arkadaşlar her soru çözümü içinde taşır. Yeter ki doğru yerden soruya bakmasını bilelim. Şimdi bunun çözümünü yaparken sevgili arkadaşlar birden fazla çözümleri var. Bugünkü anlatacağım konularda sizlere pratik olaraktan ziyade köklü ifadeleri ve bundan sonraki konuları nasıl çözümünü rahat bir şekilde yapabiliriz konulu anlatımlı aslında olacak videomuzun içeriği. Tamam. Şimdi Bismillah diyelim başlayalım. Sevgili arkadaşlar kök on iki. Kök on iki nedir? dört çarpı üçtür değil mi? Peki dört kökün dışarısı nasıl çıkar? iki. Kök üç. yirmi yedi nedir? dokuz çarpı üçtür. dokuz nedir arkadaşlar? üç olarak dışarı çıkar. Değil mi? üç kök üç bölü kök iki. Eksi. Kök on sekizimiz nedir? dokuz çarpı ikiden dokuz da nedir? üç olarak dışarı çıkar. üç kök iki. Peki on iki. O da dört çarpı üç. dört de nedir? iki olarak dışarı çıkar değil mi arkadaşlar? iki kök üç olarak da. <clears throat> Sağlaması nasıldır? ikinin karesi dört. Kökün içerisine sokarsam üç. Çarparsam on iki verir. Peki. Şimdi düzenleyelim. Burada iki tane kök üç var. Burada da üç tane kök üç var. Topladım. beş kök üç oldu. Bölü kök iki. Aynısını yazıyorum arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar burada birden fazla çok çözümü var. Hani dedim ya videonun az önce girişinde de söyledik. Birden fazla çok çözümü var. Biz bunlardan özellikle köklü ifadelerde isterseniz bunun eşleniğini alınız, isterseniz de paydalarını eşleyiniz. Biz ikisini birden gösterelim arkadaşlar. Hangisi sizin için daha akılda kalıcı olduğunu düşünüyorsanız oradan ilerleyebilirsiniz. Şimdi eşitlik demek ne demek arkadaşlar? Paydasındaki olan elemanı aynısını yazıp hem paydayla hem payla hem de paydasıyla çarpmak demek değil mi arkadaşlar? Eşleniği demek. Aynı şekilde ikinci elemanı için de nedir? iki kök üç. Hem payıyla hem de paydasını çarpacağız. Şimdi çarptığımız zaman bakınız beşim var. Kök iki ile kök üçü çarptım kök altı. Kök iki ile kök ikiyi çarptım dörtten iki. İşaretim eksi. iki ile üçü çarptım altı. Kök üç ile de kök ikiyi çarptım kök altı. iki ile ikiyi çarptım dört. Kök üç ile de kök üçü çarptım dokuzdan üç. Peki bunu şöyle bir sadeleştirelim mi? Burada altı var. dört üçü çarptım. Burası oldu bana on iki. altıyı altıya sadeleştirdim bir. on ikiyi de altıya sadeleştirdim iki. Paydalar ortak oldu mu arkadaşlar? Oldu. Şunu şöyle taşıyorum. Paydalarımız ortak oldu. Artık bir tane ortak bir payda olan ikiyi alabilirim. Değil mi arkadaşlar? Burada beş kök altım var.
Eksi bir tane kök altım var. Peki beş kök altıdan bir kök altı çıkartırsam ne olur? dört kök altı olur. Bölü iki. E dörtte de altıyı sadeleştirdim. Ne oldu bize? iki kök altı olarak bulmuş olduk. Peki arkadaşlar hani şurada eşlenikten bahsetmiştik ya. Bu eşlenik yerine bunu paydasını eşitleyerek yapabilir miyiz? Evet yapabiliriz. Aynen şöyle. Bakın burada eşleniğini aldık. Değil mi? Şimdi bunun nesini alacağız? Paydasını eşitleyeceğim arkadaşlar. Şöyle ki. O zaman burası ne yaparım? Burası iki kök üç ile bunun paydasını eşitlerim. Burasını da kök iki ile paydasını eşitlemiş olurum. Bu zaman ne olacaktır? Aynı şekilde önce payını çarpacağım. Çarpıyorum. beş ile ikiyi çarptım. on. Kök üç ile de kök üçü çarptım. Kök dokuzdan üç olarak dışarı çıkar. Bölü iki. Kök üç ile de kök ikiyi çarptım. Kök altı. Eksi. Kök iki ile üçü çarptım. Yani üç kök ikiyi çarptım. Kök iki ile kök ikinin çarpımı nedir? iki. Başındaki katsayı çarpımı üç. E, burası nedir? iki. Kök üç ile kök iki çarptım. Kök altı. iki kök altı. Paydalar ortak mı arkadaşlar? Ortak. O zaman aldım. Ortak bir tane paydamı. E, on ile üçü çarptım otuz. üç ile ikiyi çarptım altı. Şöyle yukarı taşıyorum arkadaşlar. otuzdan altı çıkarttım yirmi dört. Bölü iki kök altı. Bunları sadeleştirdim. Burası oldu bana on iki bölü kök altı. Ama cevap şıklarımızda bu şekilde yok. Ne yapacağız o zaman? Bunun bir daha eşleniğini alacağım arkadaşlar. Bakınız. Bunun bir daha eşleniğini alacağım. Eşlenik ne demekti? Paydasındaki elemanı aynısını yazıp hem payla hem de paydasıyla çarpılması demektir değil mi? on iki çarpı kök altı diyorum. Bölü kök altı ile kök altı çarptım otuz altı. O da nedir? altı olarak dışarı çıkar. Sadeleştirdim on ikiyi kök altıyı iki. iki kök altı olarak yine aynı şekilde. Yani dilerseniz burada eşleniğini alınız. Dilerseniz de bu şekilde bir daha gösteriyorum. Bu şekilde de ne yapabilirsiniz? Paydasını eşitleyerek de çözüme ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlar. S S aldık değil mi? Burası paydasını eşitleme yoluyla, şu kısımda zaten eşlenik yoluyla. Geçiyorum sevgili arkadaşlarım. Kalem alamadım. İşlemin sonucu kaçtır? Arkadaşlar bu da iki bin yirmi yılında çıkmış olan bir sınav sorusu. Gözüküyor değil mi? Tamam. Şimdi sevgili arkadaşlar bunun e, size üç tane farklı yoldan söyleyeceğim. Hangi sizin için kolayınıza giderse oradan çözüme gidiniz. Ki benim size tavsiyem üçüncü yol dediğimden yapmanızı öneririm size. Şimdi birinci yol itibariyle şöyle yapalım arkadaşlar.
Nedir? Öncesinde bir eşlenik alalım. Nedir eşlenik? Az önce de ifade ettik. Paydadaki elemanın aynısıyla değil mi? Hem payını hem de paydasını çarpmak. İkinci eleman içinde nedir? Hem payını, düzeltiyorum paydasını, hem de payını çarpılması demektir. O halde çarpalım. Kök iki ile kök üçü çarparsam kök altı bölü kök iki çarpı kök ikiden iki. Eksi. Kök üç çarpı kök ikiden kök altı, kök üç çarpı kök üçten üç bölü kök altı. Şimdi paydalarını bunu bir eşitleyelim arkadaşlar. Burası üç, burasında iki. üç ile kök altıyı çarptım, üç kök altı. üç, ikinin altı, iki, üçün altı. Paydalar ortak altı oldu değil mi? İşaretim eksi iki kök altı bölü kök altı. Şöyle şuraya taşıyayım, tamam. üç kök altıdan iki kök altıyı çıkarttım. bir kök altı bölü altı. Burada da kök altı var. Şimdi sevgili arkadaşlar bu şekilde basamaklı olan ifadelerde biz ne yapıyorduk? Birincisini olduğu gibi alıyor. Kök altı bölü altı. İkincisini de ters çevirip çarpıyorduk değil mi? Şimdi buradan sadeleştirme işlemi yaptığımız zaman kök altılar birbirini götürdü. Ne kaldı geriye? bir bölü altı olarak sonucumuzu bulmuş oluruz sevgili arkadaşlar. Bu birinci yol. Peki bir de ikinci yol olarak ifade edelim. İkinci yol nedir? Şimdi birinci yolda ne yaptık arkadaşlar? Eşlenik aldık değil mi? Şöyle yazalım. Eşlenik. Tam benzemedi ama yazım. Birincisine eşlenik aldık. İkincisinde de arkadaşlar payda eşitleyerek yapalım. Tamam. Peki. Şimdi onun paydasını eşitlediğim zaman nasıl olur? Burasını kök üç ile şimdi düzeltiyorum. Bunu da ne yapıyorum? Kök iki ile. Az önce eşitlik aldığımız için öyle. Şimdi paydasını eşitleyerek gideceğim. Şimdi kök üç ile kök üçü çarptım. Kök dokuzdan üç. Kök üç ile kök iki çarptım. altı. iki kök üçün altı. Ortak payda olduğu için kök altı. O yüzden bir tanesini yazabiliriz. Kök iki ile de kök iki çarptım. Kök dörtten iki. Ne oldu üstü? bir bölü kök altı oldu değil mi? Altında neyimiz var? Paydamızda kök altımız var. Aynı şekilde arkadaşlar. Birincisini olduğu gibi yazar. İkincisini ters çevirip çarpar isek bir bölü kök altı. bir ile biri çarptım bir. Kök altı ile kök altı çarptım otuz altıdan altı olarak da cevabı bu şekilde ifade ederiz arkadaşlar. Bu ikinci yoldu. Peki üçüncü yolu arkadaşlar onu da şöyle yapalım. Işık mı gitti? Bir saniye. Şu ışığı düzelteyim arkadaşlar. Hı, geldi. Şimdi üçüncü yol itibariyle sevgili arkadaşlar. Şimdi soru biraz karalandı. O yüzden şunu bir kez daha soruyu üşenmeden yazıyorum.
Yani göstermek için, işlemekten ziyade. Şimdi sevgili arkadaşlar, şöyle düşünebilirsiniz. İçler dışlar yaparaktan pratik olarak da yapabilirsiniz. Kök üç ile kök üçü çarptım. Kök dokuzdan üç. Kök iki ile kök ikiyi çarptım. Kök dörtten iki. Kök iki ile de kök üçü çarptım. Kök altı bölü kök altımız var. üçten iki çıkarttım. bir bölü kök altı. Burada gizli paydası birdir değil mi? Nedir? Birincisini olduğu gibi yazarız. İkincisini ters çevirip çarparız. bir bölü kök altı. bir ile bir çarptım bir. Kök altı çarpı kök altıdan otuz altı. otuz altı da nedir? altı olarak dışarı çıkar. Bu da üçüncü yol olarak ifade edebiliriz sevgili arkadaşlar. Geçiyorum bir sonraki sorumuza. Evet sevgili arkadaşlar. Yine böyle bir e, iki bin on sekiz yılında çıkmış olan bir sınav sorusu. Sevgili arkadaşlar şu yetmiş iki şöyle düşünebilirsiniz. otuz altı çarpı iki. otuz altı ne olarak dışarı çıkar? altı olarak dışarı çıkar değil mi? Artı iki. Kök dokuz üçün karesinden üç olarak dışarı çıkar. Eksi bir. Eksi. Kök on sekizimiz dokuz çarpı ikiden dokuzda üç olarak dışarı çıkar. Artı üç. on altımız nedir arkadaşlar? Malumunuz zaten değil mi? dördün karesidir. O da dört eksi bir. Şimdi bakınız. üçten bir çıkarttım. iki. dörtten bir çıkarttım. üç. Şuraya dikkat ederseniz sevgili arkadaşlar, uzun uzun yapmaktan ziyade iki hep ikinin katı değil mi? üç ortak parantezine alabiliriz. O zaman diyorum ki bu iki ve üçleri yok edebilmek için ortak iki parantez çarpımını alabilirim. Dolayısıyla üç kök iki artı bir bölü iki. Burada da aynı şekilde üçü yok edebilmek için üç ortak parantez çarpanını alabilirim. Buradaki ikiler birbirini götürür, üçler birbirini götürür. Ne kaldı arkadaşlar? üç kök iki artı bir. Arkadaşlar şurasını lütfen dikkat rica ediyorum. Şuradaki eksili olan ifadem sadece kök ikiye ait değildir. Parantezin içerisindeki elemanların hepsi için geçerlidir. Dolayısıyla buradaki eksimizi parantezin içerisindeki arkadaşların işaretlerini şöyle çarpacağız. Hani bir rakamın önünde eğer eksi yoksa bu nedir? Artıdır değil mi? Dolayısıyla eksi ile artının çarpımı nedir? Eksi kök iki. Eksi ile artının çarpımı nedir? Eksi bir. Şimdi gelelim. Eksi bir var, artı bir var. Bunları götürdük. üç kök ikiden de bir kök ikiyi çıkartırsam ne olur? iki kök iki olarak cevabımızı yani Bursa'yı bulmuş oluruz sevgili arkadaşlar. Evet, iki bin on sekiz yılında yine ortaöğretim yılında çıkmış olan bir sınav sorusu. Şimdi sevgili arkadaşlarım az önce de ifade ettik.
Matematik görme sanatıdır değil mi? Şimdi burada birden farklı çöz yol, birden bir de konuşabilsek, birden fazla çok çözüm yolları var sevgili arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi. Az önce yine defaten dile getirdiğimiz gibi eşitlik de alabilirsiniz. Ya da şöyle bir perspektiften bakabiliriz. Şu x eksi üçün çarpımı aslında bize x eksi üç ile x eksi üçün çarpımından elde edilen bir sonuç değil midir arkadaşlar? Değil mi? O halde biz bunu buradaki bağlantıyla çözecek olur isek, şu, yani amacımız neden bunu şu anda aldım? Bunu yok edebilmek için. Yok hocam ben bunu o anda göremem sınavdan derseniz de evet onu daha sonra da ifade edebiliriz. Şimdi arkadaşlar amacımız şunu yok edebilmek için, o yüzden şunu köklü ifadelerin çarpımından elde edilen haliyle de çevirelim. O halde diyorum ki x eksi üç çarpı kök içerisinde x eksi üçüm. Kök içerisinde x eksi üç çarpı, şu çarpıyı yanlış buraya koydum, tamam. X artı üç bölü dört eşittir bir. Şimdi sevgili arkadaşlar x eksi üç, x eksi üç bunlar birbirini götürdü. Amacımız neydi? Zaten bunu sadeleştirmekti. O yüzden bunu yaptık. Şimdi değerli arkadaşlar bu ifade ile bu ifadenin çarpımı ne olur? İki kare fark elde, iki kare fark olmaz mı? Hani şöyle ki a kare eksi b karenin açılımı neydi? A eksi b ve a artı b'nin çarpımıydı değil mi? Bakınız bir eksilisi bir artılısı var. Ya hocam bu benim kafam karıştırdı derseniz de şöyle yapabiliriz. Şu arkadaşlar var ya, kök dereceleri eşit mi? Eşit. O zaman bunları tek bir kök çatısı altında birleştirip çarpabiliriz arkadaşlar. Burası zaten bir. E, içler dışlar çarpımı yaparsak da dört çarpı birden burası dört olur değil mi? Uzatmamıza gerek yok. Şimdi arkadaşlar x ile x'imi çarparsam x kare, işaretim artı, x ile üçü çarparsam üç x. Eksi üç ile de x'i çarparsam eksi üç x, eksi ile artının çarpımı eksi üç ile üçü çarparsam dokuz. Şimdi buradan bir sadeleştirme işlemi yapalım. Eksi üç x artı üç sadeleştirme düzeltiyorum. Birbirini götürme işlemi diyelim. Burada ne kaldı? X kare eksi dokuz eşittir dört kaldı. Şimdi amacımız ne? X'in değerini bulmak değil mi? O halde bulabilmek için bu arkadaşları şöyle bir karesini alsam her iki tarafın. Sonrasında da bunun derecesi zaten iki idi ya. Bunu da buradan götürsem. Şöyle taşıyayım şuraya. Ne kalır bize? X kare eksi dokuz, dördün de karesi on altı olur. Ama hala x'i yalnız bırakamadık. Ne yapacağız? Eksi dokuzumu eşitliğin sağına eksi iken artı olarak gönderdim. X karemiz kaldı. Düzenliyorum tekrar. on altı dokuz daha yirmi beş yapar. Ama x'im hala yalnız kalmış değil. O zaman ne yapacağım? X'i yalnız bırakabilmek için kökünü alacağım. Her iki tarafı da kök içerisine alacağım. E burada derecesi iki idi. İkiler birbirine götürdü. Burada kaldı bize x yalnız. yirmi beşte beşin karesinden beş olur. Ama nedir? Dikkat ediniz.
X'imizin değeri buradan artı beş de alabilir, eksi beş de alabilir. Peki biz bu durumda bunun eksili ya da artılı ayrımını nasıl ifade ederiz? Şimdi bakınız sevgili arkadaşlar, eğer ki eksi x'imi eksi beş olarak alır isem nasıl bir sonuç ifade ederiz? Bakalım. X'im eksi beşti, eksi üç, eksi beş, eksi üç daha burası kök içerisinde eksi sekiz oldu. Şimdi sevgili arkadaşlar, eğer köklü bir ifade kuvveti çift ise eksili bir ifade değeri alamaz. Hangi durumda alır? Eğer kuvveti tekse eksili bir değer alır. Kuvveti çiftse eksili değer alamaz. O yüzden eksi beş alamayız. Dolayısıyla cevabımız x eşittir artı beş olarak cevabımız Denizli olarak ifade ederiz sevgili arkadaşlar. Geçiyorum. Son soru, son sorumuz arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu da iki bin on altı yılında çıkmış olan son sınav sorumuz. Şimdi değerli arkadaşlar, burada yapacağımız ifade aslında şu. Yine birden fazla çok çözümü var da biz bunu hiç uzatmadan direkt eşleniğini alalım, işi bitirelim. Tamam, direkt eşleniğini alalım. Eşlenik neydi bir daha? Paydasındaki olan elemanın aynısını yazıp hem payla hem de paydasıyla çarpmak demekti. Aynı şekilde ikinci öncüldeki adam, adam diyorum, elemanları hem paydasıyla hem de payıyla çarpıldığı zaman eşleniğini almış oluruz. Şimdi gelelim, dördüm var. Kök iki ile kök beşi çarptım, kök on. Kök iki ile kök iki çarptım, kök dörtten iki. İşaretim eksi. beşim var. Kök beş ile kök iki çarptım, kök on. beş ile beşi çarptım, yirmi beşten beş. Sadeleştirelim mi? beşler gitti. dört ile ikiyi sadeleştirdim, iki. Ne kaldı arkadaşlar? iki kök on eksi bir kök on kaldı değil mi? Bunlar gitti. bir kök on. iki kök ondan bir kök onu çıkartırsam sadece cevabımız kök on olarak, yani Denizli'yi bulmuş oluruz sevgili arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım, bir sonraki çekimde de üslü sayılarda dersimizde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.